Salam dostlar. Bugün İngiltərə Premyer Liqasının 8-ci turunda rəqibimiz kimdir? Rəqibimiz Manchester United. Kendi evimizde oynuyoruz. 4-2'ye qoyuram. Bournemouth. 25. Dakikada Benzema. Thiago. Lenglet. İlk yarı 0-0 kurtardı. İkinci yarı birlikteyiz. Milik. Gol. 1-0 öndeyiz. 2-0 Rabiot. Manchester'ın atakları ama olmur. Ve maç 2-0'da 2-0 kurtardı. Maçın istatistiklerine bakalım. Kendi evimizde biz 4-5-1 oynuyoruz. Rəqib nə oynuyor? Rəqib 5-3-1 çıxıb. O, Dalot 5 alıb. Digər sonuçlara bakalım. Norwich City evində Sheffield'dən 0-0. Manchester City Chelsea takımı yenə xal itirib. Newcastle axırki qələbə qazandı liqada. Tottenham evində Aston Villa 1-0 keçib. Crystal Palace Liverpool'u keçmiş 1-0. West Ham evində qalib gəlib Watford'a. Southampton 0, Wolverhampton 0, Leicester City Everton 2-0 yenib. Arsenal Brighton 2-2 olub. Lig sonuçlarına bakalım. Tottenham birinci yere yükseldi. İkinci Chelsea, Watford, Southampton, Liverpool 12 puanı var. Bournemouth, Leicester City, Everton, Manchester, Brighton 9 puanı var. Norwich City, Arsenal, West Ham, Wolverhampton, Manchester City'nin 8 puanı var. Sonuncu yerdə Newcastle gedir 5 puanla. Menecer puanda Yasin 928 puanla birinci yerə gedir.
Növbəti tura baxalım. O səfərdə Brighton'la oynayıram. Leicester City evində West Ham, Burnley, Southampton, Liverpool, Watford, Chelsea, Newcastle, Aston Villa, Arsenal, Manchester United, Crystal Palace, Everton, Manchester City, Sheffield United, Tottenham. Burada izləyicilər çox sağ olun. Abunə olmağı.